Şimdi bakın, eğer Beyaz Ana Haber'i izliyorsanız ki zaten gelen mesajlardan bunu anlıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Geçtiğimiz akşamlarda bu haberi ekrana getirmiştik. Ancak yeni görüntüler de var. Hangi haberden bahsediyorum? Turunç toplayıp reçel yapacaklardı. İki kız kardeş ve kuzenlerinin ne yazık ki hayatlarını kaybettikleri o korkunç kazadan. Şimdi o kazanın başka görüntüleri de çıktı ortaya. Yanlarında bulunan bir erkek de emin olun o kazadan ucuz kurtulmuş.
Ecel üçünü de reçel yapmak için turunç toplarken buldu. İki kız kardeş ve kuzenlerini hayattan koparan korkunç kazanın görüntüsü ortaya çıktı. Adana'da Nilüfer Kanat, kız kardeşi Özler Büyükmazı ve kuzenleri Birsen Sonkur evlerine yakın noktadaki orta refüjde bulunan portakal ağaçlarından meyve topluyordu. Üç kadın turunç reçeli yapacaktı. Poşetlerini doldurmuş belki de gitmeye hazırlanıyorlardı. İki kadın grubun diğer üyelerinin yanına doğru yürüdü. Saniyeler sonra hızla gelen araç kontrolden çıkıp aralarına daldı. Üç kadını bulvarın diğer şeridine savurdu. Talihsiz kadınlara başka bir araç daha çarptı. Üçü de oracıkta can verdi. Güvenlik kamerasına yansıyan kazada yanlarındaki erkeğin kazadan kıl payı kurtulduğu ve olayın şokunu bir süre atlatamadığı görüldü. Kadınlara çarpan sürücülerden biri serbest bırakılırken onlara ilk çarpan aracın yirmi üç yaşındaki sürücüsü Muhittin Kutay ise tutuklandı.